Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere fotokartlarımı tanıtıyorum. Evet, bu şekilde masaya dizdim. Evet, Jennie'nin böyle çok tatlı bir fotoğrafı var yani. Çok güzel. Evet, Jisoo'nun da böyle az önceki Jennie'nin gibi mavi bir kıyafeti var ve bu da çok tatlı. Evet, Rose'nin de böyle çok güzel, çok tatlı bir fotokartı var. Saçları çok güzel. Evet, Lisa'nın da böyle çok tatlı bir fotoğrafı var. Böyle saçları siyah, kısa, çok güzel ve çok tatlı bir fotoğrafı. Yine Jennie'nin böyle çok tatlı ve çok güzel bir fotoğrafı var. Saçları çok güzel yine. Evet, Jisoo'nun da böyle yine çok tatlı, çok güzel oldu. Böyle kıyafetinin de çok güzel oldu. Böyle bir fotoğrafı var. Çok tatlı, çok güzel. Yine Rose'nin yine böyle çok tatlı, çok güzel bir fotoğrafı var. Kıyafet çok güzel. Yine saçı çok güzel, çok tatlı ve çok güzel bir fotoğrafı. Yine Jisoo'nun böyle çok güzel bir fotoğrafı var. Saçları çok güzel duruyor ve takıları da çok güzel duruyor. Çok tatlı ve çok güzel duruyor. Jisoo'nun yine çok güzel, çok tatlı bir fotoğrafı. Kıyafetinin rengi çok güzel. Saçları çok güzel. Yine çok güzel bir çok tatlı fotoğrafı. Yine Jisoo'nun böyle çok tatlı bir fotoğrafı var. Böyle arka plan çok güzel duruyor. Saçı çok güzel ve çok tatlı ve çok güzel bir fotoğrafı yine. Yine Lisa'nın böyle çok güzel ve çok tatlı bir fotoğrafı var. Böyle kıyafeti yine çok güzel, saçları çok güzel ve bu da çok tatlı ve çok güzel bir fotoğrafı. Yine Lisa'nın böyle çok güzel bir fotoğrafı, kıyafeti çok güzel, yine saçı çok güzel ve yine çok güzel ve çok tatlı bir fotoğrafı. Yine Lisa'nın böyle kıyafetinin çok güzel olduğu, saçının çok güzel olduğu bir fotoğrafı var. Ee, çok tatlı ve çok güzel bir fotoğrafı yine. Yine Jisoo'nun böyle çok güzel, çok güzel kıyafeti oldu, çok güzel saçı oldu bir fotoğrafı var. Saçları çok güzel, kıyafeti çok güzel. Yüzü de çok tatlı, çok tatlı ve çok güzel bir fotoğrafı yine de. Jisoo'nun yine çok tatlı, çok güzel, kıyafetinin çok güzel olduğu, saçının çok güzel olduğu, makyajının çok güzel olduğu bir fotokartı. Çok tatlı, çok güzel. Devam part ikide gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.